Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk kızartması yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Kemikli tavuk eti, salça, tereyağı, tuz ve baharatlarımız var. Ben tavuk eti olaraktan pirzolayı tercih ettim. Kanat, kelebek ya da but, siz neyi tercih ederseniz ama hepsinden olur. Ben tavuğumu alırken tavuğumu baharatlatmıştım. O yüzden ekstra bir baharat koymayacağım. Sizler için baharat ne koyabiliriz derseniz söyleyebilirim. Toz kırmızı biber, karabiber, kimyon, kekik. İsterseniz pul biber de koyabilirsiniz. Bunların miktarını söylemiyorum. Belki acı seversiniz, belki karabiber sevmezsiniz. Baharat tercihini sizlere bırakıyorum. Ben pul biber koymadım. İki bebeğimle birlikte yiyeceğim. Baharatları çok az miktarda koydum. Sadece bunun içine ekstra olarak da tuz ve salça koyacağım. Tuzu çok az bir şekilde koyuyorum. İstersek piştikten sonra üzerine ilave edebiliriz. Şöyle bir tatlı kaşığı da salça koyuyorum. Benim burada tavuğum 1 kilo var. O yüzden bir tatlı kaşığı koydum. İsterseniz salça da koymayabilirsiniz. Bu zevke göre. Şöyle harmanladım. Tavuğumuz şimdi hazır. Hiç dinlendirmeye gerek yok. İçine yağ koymadım. Tuz, baharat ve salçayla harmanladım.
Tavuğum hazır. Kullandığım tava granit, teflon da olur. Çelik olduğu zaman çelik tavalarda yapışıyor altına. O yüzden ben granit ya da teflon kullanıyorum. Altını açıyorum ve kısıyorum. Şöyle bir yemek dolu tereyağını koyuyorum. Tereyağımızı hemen eritiyorum. Biraz altını açayım. Hemen tereyağımızı eritiyoruz. Ve biraz altını kısıyorum. Tereyağımızı kendi kendine erirken şöyle tavuklarımızın derili kısmı alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Ve tavamızın altını açıyorum. Tavuğumuzu döşedik. Altını açtık. Yağımız kızarırken tavuğun derisi de kızaracak. O yüzden altını iyice yüksek bir şekilde açıyoruz. Kapağını kapatıp kızarmasını bekliyoruz. Tavamın hepsini tavuğumu almadı. Ekstradan bir tane daha tava çıkardım. Kalanını da ona döşedim. 5 dakika oluyor. Biz sizlerle birlikte bakalım. Altını kısmadım bu arada. Hala devam ediyor. Şöyle göstereyim. Biraz daha kızarmasını istiyorum ve tekrardan aynı şekilde koydum. Ve ağzını kapatıyorum. Biraz daha kızardıktan sonra diğer yüzüne geçeceğiz. Evet, tavuğumuzun altını kısıyoruz. Ve diğer yüzünün kızarması için çeviriyoruz.
Şöyle gösterebilirim isterseniz yakından da. Kapağını kapattık ve tekrar altını açıyoruz. Çevirdiğimiz yüzde kızardıktan sonra altını kısık bir şekilde 15 ya da 20 dakika pişirdikten sonra tavuğumuz hazırdır. Evet, diğer yüzünü kontrol ediyoruz. Altını kıstım. Şöyle bakıyorum. Diğer yüzü de yeterli. Çünkü kapağını kapatayım da öyle anlatayım. Çünkü diğer yüzü kısık bir şekilde pişeceği için kendinden kızaracaktır. O yüzden çok az kızarttım. Siz de videoda fark etmişsinizdir renginden. Şimdi kısık bir şekilde pişmesini bekliyoruz. Pişme süresi de 15-20 dakika kadardır. Eğer butsa biraz daha fazla olabilir. Bunu da yine kontrollü bakaraktan pişirirseniz daha iyi olur. Hem yanmamış olur hem de lokum kıvamında bir et elde etmiş olacağız. Ben iki tavayı birleştirdim. Çünkü etler sindi, küçüldü. O yüzden iki tavayı bir tava yaptım. Ve altı kısık bir şekilde 5 dakika oldu. Pişmeye devam ediyor. Bir 10 dakika sonra tekrar kontrol edip eğer etimiz piştiyse altını kapatabiliriz. Bu altı kısık bir şekilde 15 dakika pişirdik. Şimdi tekrar kontrol ediyoruz. Etimiz pişmiş mi pişmemiş mi diye. Böyle sizlerle birlikte kontrol edelim. Etimiz ip ip dağılmış. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Bir de arka yüzlerine bakalım, kızarma şekline. Az kızartmıştım demiştim sizlere. Pişme kısmındayken kızaracak diye. Bakın pişme kısmında biraz daha kızarmış etlerimiz ve ideal olmuş. Ben deri kısmını biraz daha kızartmak istiyorum. Çünkü bakın yumuşamış. Bunu ters çevireceğim. Tekrardan hepsine. Bakın şöyle göstereyim. Deri kısmı biraz daha kızarsın.
Sesleri siz duyabiliyorsunuz ama kokusunu hissedemiyorsunuz. Çok lezzetli bir et oldu. Lokum kıvamında. Muhakkak denemelisiniz. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.